Çarşamba günü yirmi üçüncü yaşını kutladığımız AK Parti, Türkiye'nin değişimine, dönüşümüne ve gelişimine hem öncülük etmiş hem de bu dönüşüm sürecini icra etmiş bir halk hareketidir. AK Parti kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, ana kademimizle toplumun her kesimine ulaşmak için çalışan bir harekettir. Değerli dava arkadaşlarım, malum yoğun bir yorucu seçim dönemini de geride bıraktık. Teşkilatlarımızın bu süreçte gece gündüz demeden çalıştığına bizzat ben de şahit oldum. Bu anlamda ben şahsım ve milletimiz adına mahalle temsilcilerinden il ana kademe yönetimine kadar tüm teşkilat mensuplarımıza emekleri ve çalışmaları için teşekkür ediyorum. Bu toplantımız vesilesiyle teşkilat olarak hem hasret gidermiş hem de önümüzdeki süreci istişare etme fırsatımı bulmuş olduk. Seçimi ana gündemimizden çıkardık. Şimdi artık kesintisiz bir icraat dönemini inşallah hep birlikte yürütme dönemi. Şimdi Türkiye'yi adım adım büyütme zamanıdır. Çeyrek asra yaklaşan reform dönemini Türkiye yüzyılı hedefleriyle taçlandırma zamanıdır. Başta çalışma hayatı ve ekonomi olmak üzere Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren her alanda yapmamız gereken kalkınma hamlelerini hızlandırmak zorundayız. İnşallah önümüzdeki dönem mevcut tüm sorunların bir bir üzerine gidildiği ve süratle çözüme kavuşturulduğu çözüm odaklı bir dönem olacaktır. Bu anlamda bakanlık olarak özellikle istihdamın artırılması, nitelikli iş gücü ve sosyal güvenlik konuları öncelikli gündem maddelerimiz arasında yer almaya devam edecektir. Çünkü bizim hedefimiz var. Gerçekleştirilecek projelerimiz ve hizmetlerimiz var. İnşallah bu hedeflerimize Muğlalı kardeşlerimizle sizlerle birlikte ulaşacağız. Evet.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli kardeşlerim. Sağ olun. Daha çok istihdam, daha çok yatırım ve üretimle memleketimizi kalkındıracağız. İşçimiz, emekçimiz, işverenimiz, yatırımcımız güçlendikçe de inşallah Türkiye'de güçlenecektir. İsrail'in Filistinli kardeşlerimize yönelik saldırıları başta olmak üzere karşılaştığımız tüm bu olaylar Türkiye olarak bölgede daha güçlü olmamızı gerektirmektedir. Dünyadaki tüm mazlumların başını umutla çevirdiği ülkemizi her anlamda daha da büyütmek için, daha adil bir dünya için durmadan, duraksamadan çalışmamız gerekiyor. Gerek siyasi, gerek ekonomik, gerekse kültürel kalkınma hedeflerimize süratle ulaşabilmek için bu çalışmalarımızı başarıya ulaştırmak zorundayız. Kıymetli dava arkadaşlarım, birileri ne kadar inkar ederse etsin, çeyrek asra yaklaşan geçmişiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hala milletimizin güvenini muhafaza etmeyi, hala gecesini gündüzüne ülkemize hizmet sevdasıyla geçirmeye devam ediyor, hamdolsun. Sağ olun. İnanıyorum ki Muğla'da bu emeğin, bu hizmetlerin karşılığını işçisi, işvereni, yatırımcısı, üreticisiyle birlikte daha fazla büyüyerek ve gelişerek verecektir. Muğlalı hemşerilerimizin bu noktadaki samimiyetine, azmine ve çalışkanlığına inanıyorum. Ve şimdi sizlere sormak istiyorum. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuna sahip çıkmaya kararlı mıyız? Bu... Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim gençler, sağ olun. Bu büyük, büyük vizyonun gerektirdiği adımları atmaya, ülkemizi daha ileri, ileriye taşımaya hazır mıyız? Bravo Muğla. Muğla'yı Türkiye yüzyılının parlayan yıldızlarından biri haline getirmeye var mısınız? Var mısınız? İşte bu. Türkiye yüzyılını çalışmanın, istihdamın ve üretimin yüzyılı olarak inşa etmeye kararlı mıyız?
Bu büyük hedeflere ulaşmak için birlik ve beraberlik içinde yürümeye, hep birlikte daha güçlü bir Türkiye'yi inşa etmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Maşallah Muğla, maşallah. Bu duygularla sözlerime son verirken, şehrimize ayak bastığımız andan itibaren bizleri burada karşılayan milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımıza, kıymetli bakanıma, il başkanımıza ve yönetimine, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilçe ve mahalle teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu vesileyle Bu vesileyle Ak davamızın yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Yeni yaşımızın ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.